Müyesser Yıldız, İnşallah Libya rüyası hüsranla bitmez. Ege, Kıbrıs, Akdeniz konularında uzman olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin merhum lideri Rauf Denktaş'tan da çok şey öğrenmiş olan denizci bir komutanımızın tüm bu tecrübelerinden çıkardığı sonuç şu olmuştu. Çok iyi tarih bilmeden ve tarih yazmadan lider olunamaz. Evet, sadece lider olmak değil, ülkemize sahip çıkabilmek için biz vatandaşların da çok iyi tarih bilmemiz gerekiyor. Ancak daha dün denilecek 10-15 yıllık geçmişimizi bile ne çabuk unuttuk. ABD-NATO ortak planını hayata geçiren FETÖ'nün en önce Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızı hedef aldığını, çok önemli milli projeleri hazırlayan, ufkun çok ötesini görüp denizlerimize sahip çıkan komutanları Hasdal'da, Hadımköy'de, Maltepe'de, Silivri'de cezaevlerine tıktığını, ancak böylesi büyük bir imha planı uygulanırken dahi o komutanların evleri basılmamıştı. Arandıklarını duyunca okyanusları aşıp gelmişler, teslim olmuşlardı. Çünkü onurlu, vatansever ve kendilerinden emin insanlardı. Haklarında yakalama kararı çıkarılırken rütbelerinin sökülmesi, lojmanlardan atılmaları, emekli maaşlarının kesilmesi de konuşulmamıştı. Ta ki mahkeme kararıyla 15-20 yıl hapis cezasına çarptırılana kadar. Oysa şimdi ne yapılıyor? Sırf bir açıklama yapan emekli amiraller için manşetlerden, kürsülerden idam fermanı yazılıyor. Neyse ki şu ana kadar babalık hakkından mahrum bırakılmalarını akıl eden çıkmadı. Türkiye tarihinde neredeyse görülmemiş bir şey daha oluyor. Bir dakika durun demesi gereken bazı yüksek yargı organları bile kalemlerini kırıyor. Tüm bunların sebebi emekli amirallerin darbe yapma ihtimali. Hakikat buysa geçen yıl emekli büyükelçilerin yine Montreux konusunda yayımladığı bildiride imzası olan eski bir milletvekilinin partisinden ihracına niye şimdi tevessül edilir ki? O da mı darbeye iştirak etti? Demek mesele darbe değil, iktidar karşıtlığı. Bir de emekli amirallerin Montreux açıklamasının Amerika-NATO bildirisi olduğu söylenmiyor mu? Ört ki ölem. Sanırsınız ABD Avrupa Kuvvetleri Komutanlığı'nın bir önceki komutanı Curtis Scaparotti'nin 15 Temmuz darbe teşebbüsüne karışan isimlere NATO olarak beraber çalıştığımız bazı subaylar ya tutuklandı ya da emekliye sevk edildi. Burada bizimle birlikte çalışan insanların başına ne geleceği konusunda kaygılıyım diyerek sahip çıkması gibi şimdiki komutan Orgeneral Wolters da 104 emekli amirale sahip çıktı. Veya ABD-AB operasyonla ilgili endişelerini dillendirdi. Balyoz Ergenekon kumpasları dönemine ilişkin bir hatırlatma daha yapalım. Kumpas planlarında en çok geçen Yunanistan'la savaş planları ve Ege adalarıydı. Tutuklanan komutanların en büyük suçu aidiyeti belirsiz adalar konusunda gösterdikleri hassasiyetti.
Sonuç onlar gitti, bırakın aidiyeti belirsiz olanları Yunanistan bize ait adaları bile işgal etti. Genelkurmay'da bir Yunanistan Kıbrıs Dairesi kurulmuştu. Ne zaman? Ağustos 1996'da. Bilir misiniz, bu daireden yolu geçen hemen hemen tüm komutanlar işte o kumpas davalar sonucu tasfiye edildi. O dairede zamanla albay rütbesinde bir şube düzeyine indirildi. Bugün gündemde ne var? Yine Ege, yine Doğu Akdeniz ama illa da Kıbrıs. Bir yıldır Türkiye'ye tehdit üstüne tehdit, hakaret üstüne hakaret savuran AB yetkilileri tam da şimdi Türkiye'yi acaba ne için şereflendiriyorlar? 10 yıl önce yarım kalan bazı projelerin tamamlanması için olmasın. ABD NATO öncülüğünde Ukrayna üzerinden Karadeniz'de çok tehlikeli gelişmeler yaşanırken ülkemizin bölgede bu konudaki yegane güvencesi olan Montreux tartışılıyor. Haliyle herkes bu noktaya odaklanmışken başka bir bölge dikkatlerden kaçıyor. Bu bölge Libya. Libya Anlaşması'yla Mavi Vatan kavramı ete kemiğe büründü. Anlaşma Kasım 2019'da yapılmış olsa da evveliyatı vardı. 2010'da Kaddafi döneminde gündeme geldi. Libya'ya Haçlı Seferi başlatanlar NATO desteğiyle Kaddafi'yi de parçalayınca bu proje hayata geçirilemedi. Fikir babaları kimlerdi? İstifaya zorlanan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Kurmay Başkanı Tümamiral Cihat Yaycı baş aktör sayılsa da geri plandaki isimler dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı Eşref Uğur Yiğit'le Cem Gürdeniz'di. Bunun altını niye çizdik? Montreux açıklamasında imzası olan Cem Gürdeniz şimdi gözaltında. Herhalde Eşref Uğur Yiğit hakkında da işlem yapılacaktır. Şimdi biraz geriye gidelim. BM öncülüğünde Libya Askeri Komitesi geçtiğimiz Ekim'de kalıcı ateşkes anlaşması imzaladı. Anlaşmanın maddelerinden birisi ülkedeki paralı savaşçılarla eğitim birlikleri dahil tüm askeri güçlerin 3 ay içinde Libya'yı terk etmesiydi. Ankara bu maddenin Türkiye ile ilgili olmadığını açıkladı ancak 26 Mart'ta Fransız haber ajansı AFP'nin geçtiği habere bakalım. Haberde Türkiye'nin Libya'daki Suriyeli paralı savaşçıları geri çektiği öne sürüldü. Bunu yalanlayan olmadı. Son gelişme mi? Biliyorsunuz Yunanistan başta olmak üzere birçok ülke Türkiye-Libya anlaşmasının iptal edilmesi için yoğun bir çaba gösteriyor. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis ve Dışişleri Bakanı Dendias da bugün Libya'da. Ziyaret öncesi dün bir açıklama yapan Yunan hükümet sözcüsü, Libya'nın yabancı güçlerden ve paralı askerlerden kurtulması ve Türkiye ile deniz yetki alanları anlaşmasından vazgeçmesinin önemli olduğunu bildirdi. Yetkililerimiz emekli amirallerin yaptığı açıklamanın düşmanları sevindirdiği görüşünde. İyi ama tam da böylesi bir kritik süreçte acaba o açıklama mı yoksa Mavi Vatan'a sahip çıktıkları bilinen isimlerin darbecilikle suçlanıp gözaltına alınması mı düşmanları sevindirir? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bugünkü açıklamasından bir bölümle bitirelim. Şunu söyledi.
Bu 104 kişi temel özelliği kurmay subay. Bunlar denizci. Biz Doğu Akdeniz'in ne demek olduğunu biliyoruz. Aldığımız inisiyatif Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bir rüyaydı. Libya'da attığımız adım da öyle. İnşallah Libya rüyası da hüsranla bitmez. Müyesser Yıldız.